T Y T Fen'e sıfırdan nasıl çalışılır? Arkadaşlar Ö S Y M son beş yıldır T Y T Fen'i zor sormuyor. Klasik sorular tekrar ediyor. Bu yüzden gözünüzde büyütmeyin. Doğru kaynaklarla ve doğru stratejiyle çalışırsan net kazanmak sandığından daha kolay. Ben koçluk öğrencilerimi her zaman orta kaynaklardan başlatıyorum. Bu orta kaynaklar hem konuyu öğretir hem de gözünüzü korkutmaz. Eğer fizikte özellikle çok çekiniliyorsa basit bir kaynakla temel atabilirsin. Videonun açıklama kısmında oynatma listesi ve kaynak önerilerimi seninle paylaştım. Şimdi ders ders nasıl çalışılır ona bakalım. bir. Biyoloji. Konular bilgi ağırlıklıdır. Öncelikle video ders defterinden not alarak izlemek çok önemli. Mutlaka aynı gün konuyu pekiştirecek testler çözeceğiz. Her hafta pazar günü genel tekrar atmak şart. iki. Kimya. Kavramlar ve işlemler iç içedir. Özellikle kimyanın onuncu sınıf kısmında. Önce sözel bölümlere odaklanıp mantığı anla, ardından küçük küçük testlerle pekiştir. Özellikle sayısal yorum sorularına dikkat. üç. Fizik. Önce temel mantığı anla, ardından bol bol soru çöz ve soru çözüm videolarını izle. Fizikteki döngümüz konu çalış, soru çöz, soru çözümü izle, konu çalış. Panik yapma. Öğrenme süresi diğer derslere göre daha uzun ama Ö S Y M T Y T'de zorlamıyor. Sizler için hazırladığım T Y T Fen oynatma listesi ve kaynak önerilerini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kolay gelsin.